Kimler kır pidesi ister? Ev ortamında bol kıymalı, lezzetli bir kır pidesi yapalım mı? O kadar lezzetli ve güzel oldu ki, hadi gelin önce hamurunu yapmayla başlayalım işe. üç su bardağı un, bir su bardağı ılık su, üç yemek kaşığı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı şeker ve bir paket maya kullanacağız. Hamurumuzu yoğurmak için derince bir kap önümüze alıyoruz ve öncelikle mayamızı aktifleştirmek için önce ılık suyumuzu, bir paket mayamızı, şekerimizi on beş dakika bu şekilde bekletiyoruz. Biraz da karıştıralım. Evet, bu şekilde on beş dakika sonra tekrar hamurumuza devam edeceğiz. Evet, mayamız aktifleşti. Tuzunu ve sıvı yağını daha sonra ekliyorum. Çünkü tuz mayayı aktifleştirmesini engelleyeceği için daha sonra eklemekte fayda vardır. Evet, üç su bardağı unumuzu da yavaş yavaş ekleyerek yoğurma işlemine başlayabiliriz. Mayalı hamurları yaparken iyice yoğurmanın çok önemi var. İyi yoğrulmuş bir hamur işi mutlaka çok iyi sonuçlar verecektir. Lütfen biz de özellikle mayalı hamurlarda iyi yoğurmaya önem gösterelim. üç bardak unumuz gayet güzel yetti. Siz kontrollü bir şekilde eklerseniz, e, kaşıkla e, ekleyebilirsiniz ya da fazla gelirse e, biraz hafif bir su ekleyebilirsiniz. Bu şekilde tam ayarını tutturabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bize üç e, su bardağı un gayet yeterli geldi. Yoğurduğumuz hamuru artık bir kapakla e, üzerine kapatıp kırk beş dakika kadar mayalanmaya bırakacağım. O sırada ben pidemizin iç harcını hazırlıyoruz. Bunun için dört yüz gram kıyma, iki adet soğan, birkaç dal yeşil biber ve sarımsak ve iki tane domates ve bol baharat, karabiber, pul biber, kimyon ve biraz sıvı yağ, yarım çay bardağı da su kullanacağım. Öncelikle kıymamızın içine soğanları ekliyoruz. Siz isterseniz soğanlarınızı robottan çekebilirsiniz. Ama ben küçük küçük doğramayı tercih ettim. E, biberlerimizi ve sarımsaklarımızı da ekliyoruz. iki adet kabuğu soyulmuş ince ince küçük küçük doğranmış olan domateslerimizi de ekledikten sonra e, yarım çay bardağından fazla zeytinyağı ekliyorum ben. Ve en son artık suyumuzu ve baharatlarımızı da ekledikten sonra iyice elimizle yoğuruyoruz. Kıymamızın da e, malzemelerimizle bir araya gelmesi için şöyle iyice yoğuralım. Siz isterseniz maydanoz kullanabilirsiniz. E, kır pidesi biliyorsunuz e, her çeşit olabiliyor. İsterseniz salam, sucuk, sosis gibi şeylerle, İster patatesli, ister sade peynirli, isterseniz kıymalı kaşarlı, her türlü yapabilirsiniz. Ben e, bu şekilde kıymalı tercih ettim. Ama neyle yaparsanız yapın, bu hamurdan inanın çok lezzetli ve güzel pideler elde edeceğinize eminim. Bunu mutlaka e, denemelisiniz. Evet, hamurumuz da mayalanmış biz iç harcı hazırlarken. Gördüğünüz gibi puf puf olmuş. Hemen tezgahımıza biraz un serperek hamurumuzu tezgaha alıp eşit parçalara böleceğiz. Unun da yardımıyla hamurumuzu hemen toparlıyoruz. El yardımı ile yuvarlak bir form elde etmeye çalışıyoruz. Evet, bu şekilde hazırladıktan sonra ve hemen bir bıçak yardımı ile eşit bezelere böleceğim. Ben bu ölçülerden sekiz adet pide yaptım. Siz isterseniz daha küçük yaparak ona kadar çoğaltabilirsiniz pide sayınızı. Ben sekiz adet yaptım. Güzelce bezelerimizi elimizle şekil verip altına un sererek tezgaha koyuyorum. Daha sonra üzerine bezle kapatacağım. Çünkü kurumasını istemiyorum. Şöyle yanıma üç tane hazırladım. Gerisini kapattım. Bu şekilde isterseniz elinizle, isterseniz oklava yardımı ile bu şekilde uzunlamasını açabilirsiniz. Mayalı hamur olduğu için elle şekil vermesi de çok kolay oluyor. Ama ben önce oklavayla denedim ve hazırladığımız iç harçtan da yaklaşık üç dört kaşık kadar ekledim. Sizin zevkinize göre isterseniz az ekleyebilirsiniz. Ben e, hamur olmasını istemediğim için e, genelini bu şekilde e, iç harçla doldurmaya çalıştım. Böyle kenarlarını kapatıyorum. İki ucundan da uzatıp güzelce tepsiye elimle taşıyorum. Evet, ikinci hamurumuza geçtim. Yine böyle ufak bir oklava yardımı ile uzunlamasını açıyorum. Siz isterseniz merdane de kullanabilirsiniz. Ee, daha sonra elimle de yapacağım. Hiç oklava kullanmadan onu da göstereceğim size. Dediğim gibi şekil vermesi çok kolay. Biraz böyle uzunlamasına sadece e, bastırıyorsunuz oklavanızın yönünü, o kadar. Evet, iç harcımızdan da ekleyerek kenarlardan kıvırarak kapatıyoruz. Çok basit, çok lezzetli. İnanın dışarıda e, yüksek meblağlar vermeye gerek yok. Siz evde en sağlıklı bir şekilde e, yapabilirsiniz. Sevdiklerinize, çocuklarınıza, kendinize, misafirlerinize. Bakın bunu da hiç oklava kullanmadan elimle açmaya çalıştım. Dediğim gibi hiç gerek yok. Çünkü mayalı hamur olduğu için istediğiniz şekli verebiliyorsunuz.
Böyle iç harcını koyduktan sonra kenarlarını kapatınca zaten tepsiye götürürken kendisi biraz daha uzuyor. O yüzden e, hiç gerek yok yani kendinizi yormaya. Görüyorsunuz lahmacun yapmaktan daha e, pratik geldi. Daha kolay. Tepsime yerleştiriyorum. İki ucundan tutup. Evet, tepsilerim hazır. Yumurta sarılarını sürüyorum yanlarına. Birazcık sıvı yağ ekledim yumurta sarısının üzerine parlasın diye. Bu şekilde fırına göndermiştim. Evet, görüyorsunuz nar gibi kızarmış. Çok güzel olmuş. Bayıldı çocuklar. Çok beğendiler. Siz de deneyebilirsiniz. Çok basit, çok kolay, çok lezzetli. Evet, üzerine de hemen sıcağıyla tereyağı sürüyorum. Ve hafif bir bezle kapattım ben. Şöyle bir on on beş dakika kadar yumuşasın diye. Evet, bu da ikinci tepsimi de yağlıyorum. Ve inanın çok güzel oldu. Devamlı yapacağım bir şey. E, kıymalı e, kaşarlı olarak denemeyi düşünüyorum. E, siz de mutlaka deneyin. Çok pratik ve çok lezzetli. Evdekiler bayıldı. İnanın birkaç saat içerisinde büyük bir bölümünü tükettiler. Çok güzel oldu. Sizin de denemenizi tavsiye ederim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yeni gelen videolardan haberdar olmak için bildirim sesini açmayı unutmayınız lütfen. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.